Evet. İsmail, sana geçelim.
Abi,
Diyorum ki, yani böyle zirvede bir gösteri yaptın. Bize başka bir sürprizin var mı? Başka bir şey.
abim olmaz olur mu ya? Bende daha ne sürprizler var?
Ne diyorsun? Ne var?
Bende
La oğlum çalmayın, çalmayın ya programın... Or... Lan oğlum ses duyuyorum, zurna sesi. Allah Allah. Oğlum bu zurna senden mi geliyor? Vallahi ağzım açık kaldı ha. Ağzımın açığını çek. Bu nedir oğlum ya? İnanamıyorum, böyle bir yetenek görmedim ha.
Allah vergisi bir yetenek abim.
E bana bir şey ver. Bir do ver. Do si la sol fa. Fa mi re fa mi re do. La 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 si fo. E o zaman ver gelsin. Yandım Adanalı, ben sana yandım, yandım Adanalı. Hey hay, hey güllü, hala hala güllü, hey güllü, hala hala güllü. Peştemali püsküllü, peştemali püsküllü. Aman Adanalı, yandım Adanalı. Ben sana yandım, yandım Adanalı. Yemin ediyorum böyle bir şey yok biliyor musun? Gerçekten beni yine çok güldürdün.
Abim rica ederim. Merak eden olur, yanlış anlamasın. Bu parçayı göbek deliğimle çaldım.
Vallahi bravo.
Ama çalana kadar göbeğim çatladı vallahi ya. Vallahi abi ya.
Yemin ediyorum beni sürekli güldürüyorsun ha.
Efendim abi.
Gülüşümü çek. Peki İsmail, o halde bir soru. Ee, peki başka yerlerinle başka enstrümanlarda çalıyor musun? Var mı böyle bir şey?
Abim ağzımdan aldın. Aynı anda zurna çalarken başka bir yerimle de davul çalabiliyorum.
Terbiyesiz! Sana yüz verdik ha! Sit down please. Hadi! Başka yeriyle davul çalıyormuş. Bana ne senin nerenle ne yaptın? Sana bak sana çok fazla şımarttık ona göre ha. Abi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.